Arkadaşlar şimdi ikinci bir, üçüncü bir videoyla karşınızdayız.
Evet arkadaşlar, videomuza hepiniz, tüm arkadaşlarımız hoş geldiniz.
Hoş, hoş geldiniz. Şimdi lafını böldüm.
Ee, bir önceki videomuzda bahsetmiştim arkadaşlar. Ee, kuru üzümle ekmek yapacağız. Fakat eşim düz açınca, yani e, yuvarlak bir şekilde açınca biz de yuvarlak bir şekilde pişirmek durumunda kalmıştık.
Aynen unuttum.
Ancak bir önceki videomuzun sonunda eşim bana gelip kuru üzümlü yapalım istersen dediğinden dolayı e, içine kuru üzümü gömmeye çalışacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar denemenizi tavsiye ederim. Zaten yani açılması kolaydır. Özellikle hamur açarken şunu dikkat etmenizi rica ederim. Yuvarlak açmaya birazcık özen gösterseniz, yani şöyle Onur Bey birazcık yakınlaştırabilir misiniz?
Tabii ki abi.
Şimdi dediğim gibi böyle yuvarlak açtığınızda hamur daha güzel olur ve yani pişti mi daha güzel pişer. Özellikle ne çok kalın ne çok ince. Orta açmaya çalışın ki yediğinizden anlayabilirsiniz. Ya, tadı öyle daha güzel olur. Size tavsiye ederim arkadaşlar. Denemenizi rica ederim. Dediğim gibi eşim dediği gibi üzümlü kek de yani ay pardon kek ekmekli üzüm de güzel oluyor. Bir yani değişiktir. Bir şeyler denememiz ne bileyim. Değişik bir şey, tadına bakacağız.
Yani arkadaşlar size de tavsiye ederim böyle değişik değişik e, tarifler denemeyi. YouTube'dan bakarak, efendime söyleyeyim, kendi aklınızda bulunarak değişik değişik tarifler uygulamak her zaman iyidir arkadaşlar. Hep aynı yemek yemeği olmaz yani, e, her zaman farklı lezzet iyidir arkadaşlar.
Aynen. Arkadaşlar dediğimiz gibi maya mesela kabartma tozu falan hamurda kullanmanıza gerek yok. Zaten dediğim gibi şeker attığınızda ne bileyim o şeker kabartmasını falan veriyor size. Ayrıca deminden deminki bahsettiğim gibi orta açarsanız hamurunuzu daha çok güzel olur, daha çok güzel lezzetini alırsınız. Daha çok elde pişmiş gibi böyle tadı daha iyi gelir. Dedim yani böyle tavsiye ederim size. Çok ne bileyim kabartma tozu ya da maya aramanıza gerek yok. Şeker zaten size maya ve kabartma tozunun tadını ayrıca veriyor. Öyle aman işte benim mayam bitti, şu bitti demenize gerek yok. Sadece bir şekerle bile halledebilirsiniz yani hamurunuzu dediğim gibi. Bu kadar. Benim söyleyeceklerim bitmiştir.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben değişik şekilde yerleştirdim. Ee, şöyle bir şey de yapabiliriz. Ee, katlayabiliriz.
Hı.
Olmaz diyorsun. Ee, ben katlamayı planladım arkadaşlar kuru üzüm koyduğum yerlere. Ama eşim olmayacağını söyledi. Ondan dolayı e, yine düz bir şekilde e, kuru üzüm yerleştirerek pişireceğiz.
Pişireceğiz.
E, tabii şunu soran arkadaşlarınız olabilir. E, ya kuru üzümü içine yerleştirip pişirdiniz ama kuru üzümler pişmez, yine çiğ kalır. Bizim de maksatımız bu arkadaşlar. Kuru üzümü zaten pişiremezsiniz. Yani isteseniz de olmaz.
Evet. Ekmeğe farklı bir tat versin anlamında koyuyoruz biz.
Yani maksatım arkadaşlar ekmeği hani işte atıyorum çorbadır ya da sade bir şekilde yemeklerledir falan.
Ya süs olsun, süs olsun falan filan.
Kuru üzümü yani şu ekmekten kuru halini misal edin arkadaşlar. Şöyle bölüp yediğinizde kuru üzüm ağzınızda farklı bir lezzet versin diye içine böyle sade sade atıyoruz. Ee, ben çok denedim arkadaşlar. Yani ilk yapışım değil. Ee, daha öncesinden de yapmıştım. Ee, size de yapmayı tavsiye ederim. Veyahut farklı bir lezzet yapabilirsiniz. Efendime söyleyeyim, içine kaşarı rendeleyip e, kaşar dökebilirsiniz. Veyahut kaşarı eritip tam kıvamındayken üstüne dökebilirsiniz. Yani dediğim gibi farklı farklı lezzetler kullanmak, farklı farklı lezzetler yapmak her zaman iyidir arkadaşlar. Ee, şu an arkadaşlar ben bunları yerleştiriyorum. Bunları yerleştirip pişirme aşamasına geçtikten sonra
Hemen getiriyorum ben pişirme aşamasına.
e, bunları, bunları yerleştirip pişirme aşamasına geçtikten sonra tekrar görüşmek dileğiyle arkadaşlar.
İsterseniz Onur Bey buraya doğru gelin.